Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben sizler için ipek gibi kıvamıyla tam ölçü bir un helvası tarifi paylaşıyorum. Geleneksel tatlımız olan un helvasının kıvamını tutturmak biraz zor olabilir ama sizler de tarifime, ölçülerime uyarsanız nefis, ipek gibi kıvamında bir un helvası hazırlamış olursunuz. Şimdi sizleri daha fazla bekletmeden tarifime başlıyorum. Uygun bir tencerenin içerisine bir su bardağı toz şeker, iki buçuk su bardağı süt ilavesi yapıyorum. Burada şeker miktarı yeterli ama daha az şeker eklemek isterseniz yarım su bardağı yeterlidir. Çırpıcı yardımıyla karıştırıyorum. İçerisindeki şekeri eritmemiz gerekiyor. Bu yüzden ocağa alıp sütü biraz ılıtıyorum. Ee, burada belirtmek istiyorum, lütfen sütü kaynatmayalım. Sadece içerisindeki şeker eriyene kadar sütü biraz ılıtalım ve karıştırarak da şekeri erittim. Şimdi artık şerbeti soğumaya bırakıyorum. Şerbet soğuk olması gerekiyor. Uygun bir tavanın içerisine elli gram tereyağı ekliyorum. Ocağın en büyük gözü en kısık ateşte kavurma işlemine başlıyorum. Yarım çay bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Burada yanmaz yapışmaz geniş bir tava kullanarak hazırlıyorum. İsterseniz çelik tencerede kullanabilirsiniz. Daha önce kanalımda paylaşmış olduğum un helvası tarifimi çelik tencere kullanarak hazırladım. Her ikisi de oluyor. Evinizde hangisi varsa. İçerisindeki tereyağı tamamen eridikten sonra bakın bu şekilde köpük köpük olunca bir su bardağı unu eleyerek ekleyelim. Buradaki unu elememdeki amaç topaklanmayı en aza indirmektir. Gerçekten de eleyerek eklediğinizde asla topaklanma olmayacaktır. Tahta kaşık kullanarak ocağın en büyük gözü en kısık ateşte sürekli karıştırarak unun kokusu ve rengi dönene kadar sürekli karıştıralım. Bir süre karıştırdım. Bakın bu şekilde köpük köpük oldu. Şimdi iki tepeleme yemek kaşığı daha un ilavesi yapıp yine aynı şekilde eleyerek ekliyorum. Ve artık kavurmaya başlıyorum. Lütfen sabırla karıştıralım. Karıştırmayı lütfen ihmal etmeyelim. Sürekli karıştıralım. Her yeri eşit bir şekilde kızarması için.
Burada artık rengi kızardığı için ocağın altını kapatıyorum ama karıştırmaya devam ediyorum. Ee, ilk sıcağının çıkması için sürekli karıştıralım. Burada ben beş dakika boyunca balkona alıp tamamen soğuması için bekletiyorum. Yani tamamen soğuması şöyle, ilk sıcağının çıkması gerekiyor. Bakın soğuduğunda kıvamı bu şekilde oluyor. Ama şu anda un hala çok sıcak. Yani ilk sıcağını aldık. Şu anda ocağın altı kapalı. İlk sıcağını aldıktan sonra şerbetini ekliyorum. Bu arada şerbetini çok az bir miktarda ekleyip yediriyorum. Şerbetini üç seferde ekleyelim. Şimdi ilk seferi ekleyip şerbeti yediriyorum. Bakın şerbetini çekmeye başladı. Belirtmiş olduğum gibi ilk sıcağı çıktığı için, un hala sıcak olduğu için, e, bakın şerbetin tamamını çekiyor. Bu arada ocağın altı kapalı. Sürekli karıştırdığınızda şerbetini çekecektir. Ee, tekrardan belirtmek istiyorum. Un helvası hazırlarken lütfen sabırlı olalım. Şerbetini çekmeyecek, ocağın altı kapalı gibi görünebilir ama sürekli karıştırdığınızda şerbetini bakın ne güzel çekiyor. İkinci sefer şerbeti ekledim ve yine aynı şekilde karıştırıyorum. Şerbet soğuk olması gerekiyor. Sürekli karıştıralım. Bakın şimdi ikinci sefer şerbeti de çekti. Son ve üçüncü sefer şerbetin tamamını ekliyorum ve karıştırıyorum. Ocağın altı hala kapalı. Şimdi burada ocağın altını en büyük gözde, en kısık ateşte sadece otuz saniye boyunca açık bırakıyorum. Sadece otuz saniye açık bıraktım ve ocağın altını kapattım ve hemen yine aynı şekilde hiç beklemeden sürekli karıştıralım. Bakın ne güzel şerbetini çekti. Tekrar belirtmek istiyorum. Ocağın altı kapalı. Sadece otuz saniye boyunca açık bıraktım. O da şerbetini tamamen çekmesi için şerbetini çekti. Şimdi un helvasını alıp son aşamaya geçiyorum. Son ve en önemli aşaması gerçekten inanılmaz lezzetli. Mutlaka eklemenizi tavsiye ediyorum. Bakın kıvam oldukça güzel. Bu şekilde bile tüketilebilir ama lezzetine lezzet katan pekmez ve tahini eklemeyi ihmal etmeyelim. İnanılmaz lezzet katıyor. Çeyrek fincan üzüm pekmezi ekliyorum. Yarım fincan da tahin ekliyorum ve karıştırıyorum. Tamamen yedirene kadar karıştıralım.
Ocaktan aldıktan hemen sonra ekliyorum ve karıştırıyorum. Kıvam inanılmaz güzel, lezzet ayrı güzel. Mutlaka tarifimi ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum. Bu arada buraya kadar beni izleyen izleyicilerimden, arkadaşlarımdan yorumlarınızı bekliyorum. Bu bir emoji olabilir, bir çiçek olabilir. Tarifim hakkında fikirleriniz veya bir tecrübeniz varsa benimle paylaşırsanız sevinirim. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bakın kıvamı ipeksi kıvamda, inanılmaz güzel. Ee, yağ oranı da asla fazla değil. Mutlaka ölçülerime uyarak sizler de bu şekilde ipek gibi kıvamda un helvası hazırlayabilirsiniz. Üzerine fındık, fıstık, ceviz dilediğiniz gibi ekleyebilirsiniz. Bu arada belirtmek istiyorum. Un helvasını hazırladığınızda iki gün sonra bile bu kıvamı asla kaybetmiyor. Tarifimi güvenle hazırlayabilirsiniz. Bakın inanılmaz lezzetli. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma girip farklı tariflerime de göz atabilirsiniz. Siz un helvamın son halini izlerken ben artık sizlere veda etmek istiyorum. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.